<clears throat> Öncelikle kendimi tanıtayım. Kırşehir Madeni İşler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Abdurrahman Şahinoğlu. Sizleri şehir dışından arayarak sekiz yüzlü hatlar, yabancı numaralar, kombiniz patlayacak, kombinizde arıza oluşur, bakımlarını yapalım diye sizlerin iyi niyetini suistimal eden kişiler ve dolandırıcılar çıktı. Bununla ilgili geçen sene de ben basın açıklaması yaptım. Bu sene de basın açıklamasını sizlerin aracılığıyla yapıyorum. Geçen sene yapılan bakımlarda şehrimizde beş yüz adet kombimiz zarar gördü. beş yüz adet. Bunun maliyeti sizlerin cebinden çıkıyor. Milli servet, yazık. Bunu önlemek için sizlerden, sizlerden istirhamım, şehrimizde bulunan kombi bakımı yapan servislerimiz, arkadaşlarımız, bunlarla irtibata geçerek kombi bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Petek bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Bununla ilgili şehrimizde ciddi rahatsızlıklar var. Sizlere telefon ediyorlar, eşinize telefon ediyorlar. İşte biz e, falan hattan geliyoruz, bizi şuradan görevlendirirler. Kesinlikle arkadaşlar öyle bir şey olamaz da olmaz da. Siz kombi bakımı zamanı geldiğinde değerli esnaflarımıza müracaat ederek kombinizin bakımını, peteğinizin bakımını her türlü yaptırabilirsiniz. Mağdur olduğunda Kırşehir Maden İşleri Odası olarak biz sizlerin yanınızdayız. Üyelerimize gereken talimatı veririz. Gerektiğinde sizlere yardımcı oluruz. Fakat bu bir milli kayıp yani. Bizim Kırşehir'deki esnafımızı her zaman bulabilirsiniz. Şehir dışından gelen arkadaşlar sizin paranızı ucuz yaparak diyerek alarak sizlerin mağdur olmanıza sebep oluyor. Bizim Kırşehir'deki kombi bakımı yapan arkadaşlarımız size her zaman bir telefon kadar yakın. Paranızı aldığınızda, sizin paranızı aldığınızda herhangi bir yaptığı işte bir hata olsa dahi bir telefonun ucunda. Gece de olsa yirmi dört saat de olsa telefonun ucunda. Fakat dışarıdan gelen arkadaşlar, örnek veriyorum, yüz T L'ye kombi temizliyorum diyor. Kullandığı kimyasal maddeler, kunda, kullandığı ilaçlar merdiven altı ilaçlar arkadaşlar. Burada milli servete zarar veriyor, mala zarar veriyor. Kombilerinizin peteklerinde çürüme yapıyor. Onun için bizim buradaki yerli esnaf ve sanatkarımız kullandıkları malzemenin arkasında, kullandıkları parçanın arkasında, kullandıkları işçiliğin arkasında. Onun için sizden istirhamım, yapılan işleri buradaki esnafımıza yaptırın. Hiç olmazsa bir telefonla aradığınızda yanınızda olur. Gece olsa gelir. Siz dışarıdaki adamı bulabilme şansınız var mı? Mümkün değil. Sizin paranızı alıp ve buradan gidecek. Bunları bir örgüt halinde bütün şehirlerde olduğu gibi Kırşehir'imizde de e, maalesef her yıl biz bunu yaşıyoruz.